Dostlar hepinize selamlar, ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar karşımızda Yusuf adlı bir kardeşimizin hesabı var. Kendisi bizim takipçimiz oluyor. Hatta Instagram'dan bize ulaştı. Abi dedi son iki destansı kaldı. Hesabım destansı gösteriş olmasına dedik bizim de işimize gelir. Ekmek teknemiz. İşin garip tarafı bu hesabı hiç UC atmadan neredeyse destansı gösteriş yapacağız.
Allah Allah.
Instagram'a az da olsa bakıyorum. Oradan işte günlük yaşantılarımı, bazen çekiliş yapıyoruz. Oradan paylaşıyoruz. Takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Instagram adresim hem ekranda hem de açıklama kısmında var. Oradan gidip takip edebilirsiniz.
Tabii efendim.
Daha önce rank kasarken destansı gösteriş oldunuz mu? Olmadınız. Bunu Türkiye'de ilk defa biz yapacağız. Nasıl mı? Çok basit. Olayları anlatmadan önce şu videoyu hala like atmaysanız seri bir şekilde alttan like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı da mutlaka unutmayın. Yavaştan 500 bine doğru koşuyoruz. Yusuf'un ufaktan bir hesabına bakalım. Atölyeye geldik. Zırx'lerden başlıyoruz. Zırx'i maalesef hiç yok abi, görmüş olduğunuz gibi. Kapattık buraya. Şöyle envanteri açtığımızda full RP'den destansları biriktirmiş biriktirmiş. RP dışı galiba bu seti var. Onun dışındakileri sizlere şöyle göstereyim. Oo, oha bunu da çıkarmış.
Bunlar ne?
Bunlar yeni geldi. Özel sandıkta olması lazım bunlar. Ha buradaymış.
Evet, burada evet.
Uğurlu PUBG sandığında. Buradan çıkartmış. Oha bayağı iyi lan. Güzel. En azından RP dışında bir iki tane destansı var. Onun dışında şöyle aşağı doğru inelim abi. İnelim inelim. İşte çocuk elinden geldiğince sezon ödülleri olan destansları toplamış. RP'lerle birlikte en son böyle bir şey yapmış. Şurada ilk alev seti var. Bunu da hatırlarsanız bir çark vardı, oradan çıkartıyorduk. Destansılar bu şekilde. Birazcık aşağı doğru çekelim. Çocuğun bu emek hesabı elinden geldiğince doldurmaya çalışmış. Biz de ona bir tık yardımcı olacağız. Hemen şöyle ufaktan hesabı gösterelim. Gelelim kasklara. Kasklarda şöyle görmüş olduğunuz gibi sezon 8'in kaskı var. Güzel. Ama sezon 7'nin kaskı galiba yok. Aynen öyle. Gelelim başlıklara. Başlıklara geldiğimizde bunu zaten görmüştük. Onun dışında şurada destanslar var. İkişerli var bir tane. Güzel güzel. Elinden geldiğince çocuk doldurmaya çalışmış. Ufaktan hemen kabataslak bakalım. Buraya da geçiyoruz. Gelelim maskelere. Maskelerde iki tane destansı maskesi var. Acaba ikinci sezon maskesi var. Hem de 3 tane varmış.
Oy. 3 tane.
Güzel abi. Vallahi harbiden hard emek hesabı. Gelelim TDM kıyafetlerine. TDM kıyafetleri artık alıştık bunlara. Aa bu ne? Güzel bu arada, fena değil.
Ducati üstü var Ducati.
Aa aynen aynen, bu da güzel. Abi biz bunu çıkartmak için kaç KUC basmıştık? 8400 mü öyle bir şey basmıştık. Güzel, gayet güzel abi. Onun dışında gelelim çantalara. Maskara çantası var. Ama maalesef hesapta maskara seti ve maskara maskesi yok. Onun dışında çantalar da bu şekilde. Pantolonlara geldiğimizde aa Ducati'nin altı da varmış lan. Acaba ayakkabısı da var mı? Burası da güzel. Ayakkabısının olmasına da gerek yok ki. Zaten bunu taktım mı? Tamam. Onun dışında ayakkabıları da bu şekilde arkadaşlar. Arabaları falan maalesef o kadar dolu dolu değil. Ama çocuk elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışmış. Motosikletlere bakalım. Buggy'e bakıyoruz. Yani çıtırlık ya. Kaç tane silah var? Bunda totalde 6 tane geliştirilebilir silah var. Maalesef M4 yok. Şurada Kar 98, M24'ü 4 seviye, Bizon'u var 1 seviye, M16'sı var 1 seviye, Akrebi var 1 seviye, Palası var 1 seviye.
Burası komple bu şekilde. Bu hesap bu sezon RP'yi fulllemiş. Hemen sizlere şöyle göstereyim. 100 seviye. Şimdi kapattık buraya. Gelelim hesabın destan sayısına. Şöyle sağa doğru kaydırdık arkadaşlar. Hemen tıklayalım buraya. Destansıya bakıyoruz. Hesapta tam tamına 48 adet destansı var. Tabi bunu 50 yapmadan bırakmayacağız. Videonun başında da söylediğim gibi rank kasarak hesabı destansı gösteriş yapacağız. Onun dışında hesabı yüklemiş olduğumuz 783 UC var. Bu videomuzun sponsoru olan hesap.com.tr'den sizlere birazcık bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bin türlü oyun var. En sevdiğim kısımlardan bir tanesi ilan pazarı. İlan pazarında oynadığınız oyunun hem satışını yapabilirsiniz. Buradan ilan satın alabilirsiniz. Carl YouTube'a özel çekilişi göstereyim. 612 TL değerinde çekilişimiz hazırlandı. Yapmanız gereken çok basit. Sadece şuradan kayıt olup hızlı bir şekilde üyelik oluşturduktan sonra çekilişe katıla tıklamak.
Bu kadar.
Hesap fulleme olaylarını tabii ki de şurada görmüş olduğunuz gibi Global UC Top Up'tan yapıyoruz. Buradan gönül rahatlığıyla istediğiniz UC'yi satın alabilirsiniz. Hızlı bir şekilde buradan alışveriş yapabilirsiniz. Sitenin linkini açıklama kısmına koyuyorum. Şimdiden iyi alışverişler, bol şanslar. UC yüklediğimiz için bize ekstra PUBG Mobile UC veriyor. Allah razı olsun. Aa, bunu yenilemişler. Ah lan. Abi oğlum o etkinliği niye bu kadar hızlı bitirdiler? Buradan da arkadaşlar yaklaşık 400-500 UC'mizi aldık. İlk olarak arkadaşlar bakın, bedava destans almak istiyorsanız hemen RP'deki kıyafete tıklıyorsunuz. Buradan rengini değiştir diyoruz. Zaten çocuk 2 seviye kadar çıkartmış. En son olarak şöyle kamerayı çektim buraya. En son olarak şurada görmüş olduğunuz gibi 3 seviye kaldı. Ne yapıyoruz abi? Yükselt diyoruz. Hemen şuradan malzemeyi alalım. 5 tane malzememiz varmış. 3 tane lazım. İncele dedik. Hemen arkadaşlar 3 tane alırım. 450 UC. Mantıklı mı? 20 UC cepte. Nasıl?
Evet. Çok iyi.
Maşallah akıyor akıyor. Hocam hesap ekonomik olunca ince işlemler yapmak zorunda kalıyorsunuz. Rengini değiştir diyoruz. 3. seviyeyi de açıyoruz. Böyle rastgele ufak tefek renkler ekleyelim. Hop hop hop. Tamam dedik, tamam dedik, kapattık. Başarımlara tıklıyoruz. Destan sayısına geldik. Destansı gösterişe tıkladık ve şu anda görmüş olduğunuz gibi 49 destansı. Videonun asıl olayı kesinlikle bu değil. Videonun asıl olayı Türkiye'de ilk defa böyle bir şey göreceksiniz. Rank kasarken bu hesabı destansı gösteriş yapacağız. Son bir destansı. Gidip Mythic Force falan açmayacağız. Kesinlikle. 800 UC'de benden Yusuf hediye olsun.
If only I could go back in time, I'd tell myself that every
Sezon yerine hemen tıklıyoruz, tamam mı? Sezon yerine tıkladığımızda bunlar bize lazım olacak. Aa çok güzel. Tam da ihtiyacımız vardı bunlara. Altta görmüş olduğunuz gibi şey var. Buraya tıkladık. Hemen yukarıda ödüller var. Tıklıyoruz. Burada normalde elmas olduğunuzda size bir tane destansı kask veriyor. Zaten bunu almış çocuk. Bu sezon son bir kere taç olursa arkadaşlar bir tane destansı set verecek. Bunun için de rank kasmamız lazım. Hesap elmas 3. Bize şu anda bir tane madalya lazım. Madalya için de hemen altta açıklama yazıyor. Madalya almak için her sezon taç rozeti al. Yani 3 sezon üst üste taç rozeti aldığınızda size bu destansı seti veriyor. Zaten çocuk 2 tane toplamış fark ettiyseniz. Bir tane burada, Bir tane de burada. Son bir tane kalmış. Onu da biz rank kasarak destansı gösteriş yapacağız. Aranızda hala bu setleri almayan varsa seri bir şekilde abi değerlendirebilir. Hesap Elmas 3. Kaç puan bu? Bakalım hemen. Elmas 3 3469 puan. Bize 231 puan mı ne lazım? Çok güzel. Çok güzel. Hemen sizlerle birlikte şöyle güzelinden bir rank maç atalım. Tabi siz bir maç göreceksiniz. Bir maçın sonunda biz o seti alıyor olacağız. Haberiniz olsun. Biz gameplay'e geçerken siz hala like atmadıysanız seri bir şekilde like'ları patlatmayı unutmayın. Güzelinden abonelikleri de patlatın. Biz de serisinden gameplay'e geçip gelelim. Gameplay'imize başladık. Oo, wow, wow, wow. Hocam, hocam bayağı dolu. Ananı avradın, silah vermedi. Lan ne alaka? AK buldum. AK buldum. Kanka önüm dolu. Sağdan bekle, ilk şurayı bir toparlayayım.
Temiz bura.
Aldım bunu. Aldım bunu. Helal sana. Lan nereye? Tamam, biri var kanka önümde. Lan lan. Kilimi çaldı. Kilimi çaldı. Vay hain. Lan çalmamış. Thank you. Hop şunu da aldım. Lan. Arkadaşlar köpek gibi kasıyor. 5 mermi. Ha, başkası baydı.
Kilin gitti, kilin gitti.
Kilim gitti. 3 mermi. Çok. Mermi var mı? 7.62. 7.62 var mı?
Yok yok yok.
Bekle şuradan.
Killeri çek.
Çekeceğim çekeceğim çekeceğim. Mermi lazım. Hop.
Bu benim kill.
3 kilimiz var. Fena değil. Solda adam vardı ha. Gelsene benimle. Gel kanka. Aa, adam gördüm. Adam gördüm burada. Lan nereye? Tamam çektim bunu.
Tepe. O.
Lan. Bekle. Bekle. Abi düş. Ne olur düş.
Şunu vur, şunu vur artık.
Tamam geldim. Geldim. Tepeye geldim. Kardeşim. Ha, aldım bunu da. Son zamanlarda Gameloop sizde de fazlasıyla kasıyor mu? Of. Arkası var. Oranın arkası var. Tam arkası. Çadır arkası.
Bir can gel oyna benimle.
Tamam.
Gel.
Çık kardeşim orada. Haydi. Lan nerede bu?
Burada pusuyor. Bak bayıldı.
Tamam vurdum bunu.
Helal.
Baydım kanka.
Tepe var.
Tepe var. Tepe tepe. Tepe. Dikkat et. Helal sana. Çok iyisin. Tamam tuttun. Çok güzel. Ana aradım. Vur onu vur. Botu vur. Botu vur. 1, 2, 3. Çık kanka.
Adam atlıyor.
Nerede? Dikkat et. Lan ne yapıyorsun? Bir canı var. Bir canı var onun. Kanka oraya doğru oynuyorum ya. Bir canı var. Helal. Vurdum. Baydım bunu.
Helalsin.
Çekiyorum hemen. Güzel. Nice abi nice. Çok iyi.
Hala yukarıda.
9. 9 kill. Ha, tepede. Tepede. Abi adam iniyor.
Nerede?
Lan bir can. Bekle vurdum. Abi şaka yapıyorsun. Çocuk bir canla kaçtı. Yerini görebiliyorsun. Gel hemen. Onun mermisi bitti, mermisi.
Aa, adam atladı, adam atladı önüne.
Oğlum. Vurdum. Vurdum. Gitti bu.
Çok iyi.
Lan nereye geliyor? Kanka tam şeyde adam var. Adam atlıyor. İndi o.
Canı bir.
Fight'lar, fight atacaklar kesin.
O bizi vuramaz buradan.
Abi. Abi. Bomba.
Onlar arkadaş.
Bekle tamam. İzle izle. Arkadaşlar bu bombayı çok nadir görebilirsiniz. Şimdi izle. Biri çok yakında lan galiba.
Evet evet.
Ha. Lan bu burada olabilir mi? Bir dakika. Kanka bunun burada olma ihtimali çok yüksek. Oyalıyorlar bizi ya. Fazlasıyla oyalıyor. Lan kili çaldı. Botu çaldı.
Dinozoru aldı.
Hadi. Çok kötü oldu. Patlat patlat patlat.
Arkadaki vuracak.
Oraya da bakıyorum. Bayağı vurdum. Soldan ses aldım.
Ben de.
Vurdum bunu.
Helal.
Diğerleri de loot yapacak ha. Mermileri yoktu. Sağda. Baydım birini.
Diğeri de sende.
Bekle bekle, relax relax. Tamam, çok güzel.
Helal.
Arkadaşlar totalde buradan 13 kill'le ayrılacağız. Ortanın lootunu daha kimse elleşmedi. Yaklaşık 10 dakikadır burada fight atıyoruz. Abi hemen ortaya açalım. Aç aç aç, serisinden AVM'yi alalım. Allah'tan T-Rex'ten patlatmadılar ya. Hadi AVM Groza, AVM Groza. 4x geldi, M4 geldi, Groza çok güzel. Tamam, benim setim tamam. M4'ü alalım abi. Hop Groza'yı da ver. Buradaki her şey bir tane destansı için. Ay T-Rex, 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 T-Rex.
Var dolu.
Kanka sıkıyorum. Patlatmaya çalışacağım. Ateş aldı, alev aldı, alev aldı. Aa fight atıyorlar.
Atladı. Gel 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 tepesine tepesine.
Oyna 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 oyna. Fight atıyorlar. Aa şu an görebiliyorum. Rahat görebiliyorum he.
Bekle bekle tepesine alalım daha rahat vururuz.
Onlar fight'talar, fight'talar, fight'talar. Dur istiyorsan burada. Ha, çok dur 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 dur. Gitme gitme gitme. Fazla gitme. Onlar zaten fight atıyorlar. Bak bir vurdum birini. Çek onu. Çek onu. Tamam. Çaldılar, çaldılar. Bu. Bekle.
Şuraya sık şuraya. Sık sık sık.
Tamam, düşürdüm onu da.
Helal.
Abi harbiden kasıyor. Baydım onu da. Onu da baydım.
Helal.
Artık bir tık oynamamız lazım. Ay lan killerimi çaldılar.
Gel ya oyna oyna gel gel gel.
HS'si var.
Bin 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 bin.
Oyna. Oyna. Infolu infolu görüyorsun. Bir canı bile yok. Oyna kanka, direkt oyna. Kaç tane kilim çaldılar? Sağda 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 sağ. Tamam baydım. Lan niye killerimi çalıyorsunuz? Erkan, bunların arkadaşları atlayacak he. 556 lazım. 556 alsana. 556 mı hiç yok. Kanka direkt Toki'nin şeyini al. Aynen. Toki'yi indirsek. Toki fight'ta mı? Toki fight'ta galiba.
Ha. Şunu çek şunu çek şunu çek.
Watch out!
Kanka çekemiyorum.
Çektiler.
Lan. Oğlum tepenin de tepesi geldi. Baydım. Çektim. Çektim çektim çektim. Çok iyi. Oğlum orada dolu.
Toki'de fightlıyorlar.
Köpek balığı atalım. Hiç hiç uğraşma. Şurada adamlar var.
Nerede dolu?
Şurada.
I got supplies.
Şurada dolu.
Marked a location.
Onlar öldü.
556 mı hiç yok.
Onlar öldü. Onlar öldü.
Hayır hayır hayır. Ölmedi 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 ölmedi. Devam et. Bekle. Bekle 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 bekle.
Öldü onlar. Bittiler.
Tamam oyna Tokyo. Bir duydum. Atladı. Birinci katta.
Geliyor onlar.
Bir canı var. Bir canı var. Hadi. Helal. Çok iyisin.
Bu ne lan?
Watch out!
Oha 4 kaç kişi?
O ne? Lan ne yapıyorsunuz? Aldım birini, nakladım. Bekle, diğerini de ben naklayacağım. Ondan nakladım. Çok güzel. Lan bir.
Scope'u bir açtım. 6 tane şey var.
O.
Altıma sıçtım.
<laughs> Oha harbi ne yapıyorlar? Tek tek mi gidiyorlarmış? Aa açık. Bir açık.
I got supplies.
Şurada.
Marked a location.
Orayı önümüz önümüz. Aynen önümüz, devam et. Şurada kayanın arkası. Kayanın arkası.
I got supplies. Marked a location.
Lan nereye? Lan ne yapıyorsun? Tamam baydım bunu. Avuklu var bir de, unutma. Biri arkadan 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 yedim.
Ne oluyor? Canı bir onun.
Tamam. Aracı hazırla. Aracı çıkartabiliyor musun?
Çıkartırım. Sorun yok.
Çıkartabilirsen direkt binip oynayalım.
Bir.
Aim'i çekmiyorum. Öldü.
Helal.
Uf, çok güzel. Kanka çık çık, öne doğru gitme. Öne doğru gitme. Bandajdayım. Önde adamlar vardı.
Şurada duracağım.
Okey. Aynen çok iyisin.
Tepede.
Helal. Nice abi. Bandajdayım. Neredeydi o?
Şuradan bir yerden sıktı ya.
Watch out!
Taşın orası olabilir. Aslında eve geçip infosunu alabilirim ha.
Çok da uzak değil.
Beklesene. Dikkat et. Aa gördüm, dur dur burada indireyim. Dur burada indireyim. Oynayacağız ha. Nak. Kanka oyna direkt.
Gel.
Arkadaşını kaldırırken halledelim. Boost'u basıyorum. Zaten Nak'ın nerede olduğunu görüyorsun. Oraya doğru oynayacak arkadaşı. Tamam. Oraya hiç elleşme. Nerede bu? Burada bir yerde.
Kardeşim merhaba.
Tamam, çok güzel. İki nak. Biri galiba bunlardan kayıp. Dur bakalım. Şu lootları çöz çöz. 22. 25'i tamamlama şansımız var. Ama oğlum bunların arkadaşı yok he. Dikkat et. Aa gördüm aşağıda. Şurada. Ah lan. Kaçtı. Ah gitti.
Helal helal.
Ulan tam var ya kol altından vurdum ha. Ha bir de aşağı vardı ha. Aa, en sıkıntılı yer orası. Arkadaşlar 23 leş, son 2 leş. 2 leş sonra 25 leşe ulaşıyoruz. Ondan sonra destansı gösteriş. O ne? Bu iki araç var.
Anan anan anan. Helal. Çok iyi.
Oğlum. Oğlum şaka yapıyorsun.
Var ya içeri girip öldüm.
Lan ne alaka? Alan geliyor. Alan araç var, araç var. Aracı al gir. Sağda araçlar vardı. Direkt gel. Gel. Al Toros'u. Al Toros'u çık hemen.
Bir dakika candayım.
Dikkat et. Ben sana infoyu vereceğim. Gel böyle. Gel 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 gel. Ha, benzinlikte. Benzinlikte adam.
Kastı.
Benzinlikte. Lan ne yapıyorsun?
Kral ne haber? Dur dur vurma.
Lan lan vur vur vur. Oğlum bu ne? Bu nasıl sona kalmış lan?
Lan Abdülkerem.
Arkadaşlar vallahi garipti. Destansı gösteriş geliyor. Arkadaşlar sonunda taç olduk. Hemen abi ne yapıyoruz? Sezon yerine tıklıyoruz. Sezondan sonra hemen şu alt kısma tıklıyoruz. Abi şu ödüller bak yanıyor. Kırmızı kırmızı yanıyor. Geldik buraya, tebrikler. Hedefi tamamladın. Al diyoruz ve destans setimiz hayırlı uğurlu olsun. Sonunda ya, yemin ederim geldi. Şimdi kuşan diyorum. Bak tertemiz tertemiz. TR'de bunu yapan herhalde bir tek biz varız. Rank kasarak destansı gösteriş elde ettik. Abi aldık bunu. Direkt bildirim geliyor. Destansı gösteriş işte bilmem kaç tamamladınız diyor. Tıkladık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Yusuf'um kardeşim iyi ki de Instagram'dan ulaşmışsın. Bak bedava destansı gösterişe kimse kimseye bu devirde vermez. Gelelim abi seri bir şekilde ünvanımızı takalım. Bu PUBG Fatih ne ya? Çıkart abi serisinden. Şöyle ayarlara geldik. Seçenekler dedik. Buradan ünvandan destansı gösterişi kullanıyoruz. Yemin ederim bu kaçıncı hesabı destansı yaptım bilmiyorum ama hesapları destansı gösterişe doğru yükseltmeye çalışıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Videomuz buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. 800 UC'yi de dediğim gibi hesapta bırakıyorum. Yusuf artık istediği gibi kullanabilir. Videodan çıkmadan önce videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.